Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Reynmen ve Bolat Burhan kavgasının gerçeklerini ve Instagram'da muhtemelen çoğunuz biliyorsunuz bir engin hesap var, bir alim var, Instagram fenomen alimi. O kişi bütün Instagram fenomenleri hakkında çok engin bilgilere sahip, çok büyük ilim irfan sahibi. O hesabı konuşacağız. Fakat videoya geçmeden önce eğer böyle videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Instagram'da B nokta R diye birisi dolaşıyor. Bana da çok sık şunun hakkında video çek artık, insanlar atmadı iftira kalmadı diye mesajlar geliyordu. Ben böyle bir video çekme taraftarı değildim başlarda. Çünkü kendi haline bırakılması gereken çok büyük bir hasta. Sonradan baktım ki bu kişi tüm fenomenler hakkında ileri geri çok büyük iftiralar atıyor. Bu kişinin en çok iftira attığı fenomenlerden bir tanesi Reynmen. Daha sonrasında bu kadar fazla iftira atıyorsa illaki Reynmen'le ilgili bir kuyruk acısı vardır diye düşündüm. Çok minik tırnağım kadar bir araştırma yaptıktan sonra bu kişinin TikTok'ta ben Reynmen'in kuzeniyim diye dolaştığını ve oradan prim kasmaya çalıştığını öğrendim. Yemin ederim şeytanın aklına gelmez. iki bin dokuz iki bin onda Facebook'ta kuzenin bahanesiyle yapılan şakalar falan aklıma geldi. Bu alim insan Reynmen hakkında çok fazla bilgiye sahip olduğunu düşünüyor. Reynmen'in sapık olduğunu, paragöz olduğunu, hain olduğu gibi birçok iftiraları var. Bununla birlikte birçok fenomene de gerçeği yansıtmayan, gerçeğin yanından geçmeyen, gerçeği teğet geçmeyen bilgiler sunuyor ve insanları kandırıyor. Sadece şu anda bir tane yalanını söyleyeyim. Geçenlerde Reynmen Almanya'da muhteşem bir mankenle takılıyor. O manken var ya, Reynmen ağzının tadını biliyorsun ha diye bir paylaşım yapmış. Fotoğraftaki kız Reynmen'in bir yıl önce Dubai'de tanıştığı manken. Ama bu alim kişi Almanya'da tanıştıklarını ve orada takıldıklarını söylüyor. Herkesin takipçisine ve kitlesine aptal deyip bu tarz paylaşımlar yapıp insanları kandırıp insanların da ben Reynmen'den soğudum diye bu kişiye mesajlar atması daha büyük aptallık. Reynmen ve Bolat Burhan konusunda da çok büyük engin bilgilerini bizlerle paylaşmış ve Reynmen Bolat Burhan sayesinde zaten Skort'ta yükseldi. Reynmen bugünlere geldiyse Bolat Burhan sayesindedir diyerek bu muhteşem bilgiyi halka ve atmosfere yaymış. Daha sonrasında Reynmen ünlü oluyor, Bolat Burhan'ın sırtına basarak muhteşem yerlere geliyor ve sonrasında da Bolat Burhan'a yol veriyor. Gerçekten harika bir dizi. Bolat Burhan'ın Reynmen gibi birisini çıkartacak gücü varsa şu anda neden kendisi piyasadan silindi? Ben burada Bolat Burhan'a herhangi bir olumsuz bir şey söylemiyorum. O B R adlı alim kişiye soruyorum. Bu kişi herhangi bir kırmızı çizgi tanımadan Reynmen'in ailesine, ablasına, annesine laf atacak kadar ipinden çıkmış, yolunu kaybetmiş birisi. Reynmen kızlarla takılıyormuş, çok sapıkmış, bir tane kız görmesin hemen takip ediyormuş, takılabilir de. Geçenlerde sergi izlediği bir kızla birlikte sevgili olduğunu ilan etmiş bu arkadaşımız. Sevgili olduğunu iddia ettiği kişi de benim arkadaşımın sevgilisi. Yani bu kişiye Reynmen'in fan sayfaları ya da herhangi Reynmen'i seven birisi fan sayfasını atmasını hiç anlamıyorum. Ya sağ ol, senin sayende de Reynmen'i tanıdık. Neymiş bu adam ya, ben altı yıldır körü körüne bağlanmışım ya gibi mesajlar geliyor arkadaşlar. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Reynmen kafede otururken birisi geliyor, abi fotoğraf çektirebilir miyiz diyor. Reynmen de diyor ki hadi lan bas Git oradan diyor, küfür ediyor. Ya bu adama zaten sokağa çıktığında yedi milyon insan, beş milyon insan abi fotoğraf çektirebilir miyiz diye soruyor. Primci dediğin herkesten yüz kat daha fazla primcisin çünkü prim yapmaya çalıştığın insanın karşısına geçip ona iftiralar atmanın daha fazla etkileşim getireceğini gayet iyi biliyordu. Bu tarz tipler gerçekten çok fazla adamın üstünden prim yapmaya çalışıyor. Daha sonrasında yapamıyor. Sonra adamın antisi olup iftiralar atmaya başlıyor ve bu şekilde etkileşim kasıyor. Yani kedi uzanamadığı ciğere sapık diyor. Bu da böyle bir kedi. Allah akıl sağlığı versin. Gerçekten çok komik de bir hesabı ve herkes için bir bölüm ayırmış. Öne çıkarma hazırlamış. İbrahim Tilaver de Reynmen'e para veriyor. Abi beni lütfen ünlü et, ben senin yanında gezeyim diyor. Yani gerçekten sakin kalamıyoruz. Buna gerçekten inanan var mı? Yani gerçekten Instagram üzerinden sağ ol ya bizi aydınlattın yazan parmaklarınızı var ya. Reynmen Instagram'da bir şarkı storiesi attığında bu storylerden şarkı sahibinden elli bin lira para alıyormuş. Yani gerçekten. Kendin yalancı ve samimiyetsiz olduğun için bizleri de öyle sanıyorsun. Gayet normal. Neyse, umarım kimse bu alimin, bu engin bilgilere sahip kişinin lafına bundan sonra inanmaz. Ve arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve lütfen videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek de hoşça kalın efendim. Bay bay, sağlıcakla kalın. Öpüldünüz.